Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kripto paralara ilk başlarken hangi tür sitelerden yararlanmalıyız veya bu yararlandığımız sitelerden ne tür veriler işimize yarar, bunun üzerine konuşacağız. Umarım faydalı bir video olur. Uzatmak istemiyorum. Direkt konumuza geçelim. Arkadaşlar ilk sitemiz CoinMarketCap sitesi. Zaten duyduğunuzu düşünüyorum açıkçası ama bu sitelerde ne gibi veriler işimize yarayacak onu konuşacağız şu anda. CoinMarketCap'te arkadaşlar bir kripto paraya dair aklınıza gelebilecek neredeyse %90 bilgiye erişebilirsiniz. Yani sadece bazı coinler yani kendi sitesinde daha detaylı araştırılması gerekiyor. %90'ını öğrenebiliyoruz. Her neyse arkadaşlar burada bir kripto paranın piyasa değerini, market cap'ini görebilirsiniz. Ya da 24 saatlik hacmini ya da max arzını ya da şu anda piyasada bulunan arzını görebiliyoruz. Bir kripto paraya girmeden önce şuraya da değinmek istiyorum arkadaşlar. Zaten genel bir soru, şöyle bir soru geliyor. Hocam mesela ADA coin 100 dolar olur mu? Ya da Ripple 50 dolar olur mu? Yani arkadaşlar burada sadece bazen gerçekçi olmamız gerektiğini düşünüyorum. Şu yüzden mesela hemen bakalım. ADA coin şu anda 1.56 cent. Max arzına, yani şu anki piyasadaki arzına bakacağımız zaman 33 milyar adet ADA coin var. ADA'nın şu anki piyasa değeri 52 milyar dolar. Arkadaşlar bu ADA coin'in 100 dolar olması demek 100 çarpı 33 3100, yani 3 trilyon dolar değere ulaşması demek. Şu anda zaten Bitcoin'in market cap'i 1.08 trilyon. Yani olaya böyle bakacak olursak bazen gerçekçi olmamız gerektiğini düşünüyorum ve bu araştırmalarımızda bunun da önem teşkil ettiğini düşünüyorum. Yani bu birinci önemli detaydı. Her neyse, isterseniz bir girelim. Direkt site bir kripto para üzerinden konuşmaya çalışalım. Mesela AVAX'a girelim. AVAX bence 2021 yılının damga vuran coinlerinden, kripto paralarından. Burada arkadaşlar işte genel bir grafiğe bakabiliyoruz. Bir günlük, 7 günlük, 1 aylık, 3 aylık vesaire. Her şeyi görebiliyoruz.
Burada web sitesi, sonra sosyal medya hesapları, sonra mesela white paper'ı, yani projesi, neler yapmak istediği görebiliyorsunuz. Zaten bir kripto parayı araştırırken arkadaşlar kesinlikle bir web sitesini ziyaret edin. Web sitesinin dizaynı nasıl? Mesela AVAX'ın, Avalanche'ın çok sade, çok nezih bir sayfası olduğunu düşünüyorum. Yani öyle gereksiz ya da gösteriş vesaire hiçbir şey yok. Çok sade bir yapısı var. Bence bu benim gözümde 1-0 öne geçiyor. Nice web siteleri var böyle kripto paraların. Tamam, gösteriş yapmışlar, onu yapmışlar ama projeye bakıyorsun hiçbir şey yok. Yani kopyala yapıştır gibi yapmışlar. Bence AVAX burada bende 1-0 2-0 önde diyebilirim. Buraya girdiğinizde arkadaşlar bütün ne yapmak istediklerini, ne yapacaklarını, ne yaptıklarını görebiliyorsunuz. Projesini anlayabiliyorsunuz. Her neyse arkadaşlar, burada dediğim gibi max arzı 720 milyon. Şu anki arzı 394 milyon ama şu an piyasada dolaşan 223 milyon adet var. Hocam neden mesela şu an piyasada 394 milyon var ama şu an dolaşımda 223 milyon diyecek olursanız eğer arkadaşlar bunlar kilitlenen olduğunu düşünüyorum. Şöyle hesaplama yapılır zaten. 223 milyon çarpı 125 dolar eşittir size market cap'ini verir. Max yani 720 milyon çarpı 125 ise size max market cap'ini verir. Arkadaşlar buraya girdiğimizde mesela bakmamız gereken önemli bir detay ise marketler olduğunu düşünüyorum. Yani marketler derken hangi borsalarda listeli ve bu borsalarda yüzde kaçında, yüzde kaçı da kim işlem yapıyor, onu araştırmanızı istiyorum. Yani bu da önemli bir detay açıkçası. Zaten az sonra güzel bir örnek vereceğim. Sizin de orada anlayacağınızı düşünüyorum. Baktığımızda %25'lik bir Binance'da görüyoruz. Yani %25 demeyelim hatta, bu USDT paritesi. Boost, BTC paritelerini falan eklediğimizde de ortalama %30, %35'lik bir dilimini Binance'da işlem görüyor. Sonra Coinbase ve sonra KuCoin, Huobi gibi büyük borsalar geliyor. Yani AVAX zaten artık dediğim gibi 2021 yılına damgasını vurdu diyebiliriz. Sonra arkadaşlar ayrı bir örnek olması açısından bir Holo'yu da bakalım. Hocam neden AVAX 125 dolar, Holo 001 dolar? Yani bu Holo'nun geleceği de 125 dolar olmaz mı? Ya da 1000 dolar olmaz mı? Bu gibi söylemlerinize şöyle cevap vereceğim. Yani sizin de umarım anlayacağınızı düşünüyorum ve ona göre yatırım yapacağınızı düşünüyorum.
Şimdi Holo'ya baktığımızda arkadaşlar şu an daha deminki konuştuğumuz mevzu. 173 milyar Holo var. 173 milyar dile kolay. 173 milyar çarpı 100 dolar olsa aklınız alıyor mu arkadaşlar? Kaç kaç trilyon yapıyor değil mi? Yani bu şu an zaten yani piyasa 1 trilyon değere sahip. 1 trilyon özür diliyorum. 3 trilyonluk bir değere sahip. Neredeyse 2,5-3 trilyon. Bu çıkacak 100 trilyon olacak. Ama gene de ben Holo'nun 100 dolar olacağını söyleyemem arkadaşlar. Kusura bakmayın yani bazen gerçekçi olalım. Yatırımlarınızı lütfen ona göre yapın. Araştırın. Web sitelerini ziyaret edin. Olmadı gruplarına girin. Discord kanalları oluyor. Telegram bu tür gruplara girin. Medium'da Medium üzerinde yazılar paylaşıyor kimi kripto paralar. Bunları okumanızı tavsiye ediyorum. <laughs> İkinci bir sitemiz ise direkt oraya geçelim. Crypto Rank. Arkadaşlar buraya geldiğimizde bu sitede aynı CoinMarketCap sitesi gibi düşünebilirsiniz. CoinMarketCap'ten bazı farklılıklar var. Yani bazen daha geniş perspektiften bakmak istersek burayı ziyaret edebiliriz. Mesela CryptoRank'a geldiğimizde burada böyle genel itibariyle piyasanın ne durumda olduğunu görebiliyoruz. Mesela gün içinde Ethereum %6'lık bir artışı var. %5,5 4600 dolar. BTC yüzde işte 0 diyelim, eksi de. Böyle genel bir gözlem yapabiliyorsunuz piyasanın ne durumda olduğunu. Hatta bu bir günlük pariteydi. Mesela 3 aylık bakalım. 3 aylık baktığımızda arkadaşlar bakın piyasa biraz daha yeşillendi değil mi? Yani gün uzadıkça demek ki piyasa düzeliyor. Yani değer yatırımcısı olalım. Al satla bu işlerin yürüyeceğini düşünmüyorum. Tabii ben kendi açımdan konuşuyorum. Traderlık da bir meslek. Onun da yapanı var ama ben yapamıyorum. Bunlar bayağı psikolojik şeyler. Saç döker arkadaşlar. Bakın şu an bir yıllık pariteye baktığımızda neredeyse kırmızı yok denecek kadar az. Yok denecek kadar az. Şimdi bu CryptoRank sitesinde son bir yere değinecek olursak arkadaşlar, burada kripto paraların ATH seviyesi ve hangi tarihte yaptığını gösteriyor. Bu önemli olduğunu düşünüyorum. Şu yüzden arkadaşlar. Çünkü bir kripto paraya genelde tepede girmemeye çalışın. Çünkü bakıyorsunuz mesela geçen ay SHIB coin neredeyse 9 kat çıktı ve o 9 kat çıktıktan sonra %60'lık bir düşüş oldu. Düşünsenize siz tepede aldınız.
Ve %60 düştü. Yani FOMO'ya kapılmamaya dikkat edelim. Ne kadar gittiyse gitti arkadaşlar. Bu piyasada fırsat kaçmaz. Fırsat bitmez. Bunu göz önünde bulundurun. Tabii burada XAVA'yı tabii yatırım tavsiyesi olmamakla beraber ayrı tutuyorum. Çünkü bunun durumu farklı. XAVA biliyorsunuz AVAX'ın Launchpad'de kullanılan token'ı. Neyse, buna ilerleyen süreçte değineceğiz zaten. Diğer bir sitemiz ise arkadaşlar CoinGecko. Bu da aynı CryptoRank veya CoinMarketCap gibi pek bir fark olduğunu düşünmüyorum. Bütün verilere buradan da erişebilirsiniz. Yani baktınız CoinMarketCap sitesi kastı ya da beğenmediniz ya da bilmiyorum arkadaşlar, herkesin tabii kendine göre bir stili olabilir. O yüzden burayı da kontrol etmenizi söylüyorum. Dördüncü bir sitemiz ise arkadaşlar Google'a Going Glass Grayscale yazdığımızda buraya giriyoruz. Bu Grayscale şirketinin elinde tuttuğu portföyünde olan kripto paralar veya bu kripto paraları ne zaman aldı, ne zaman sattı, kaç dolardan aldı, nereden maliyetlendi, bu tür bilgileri görüyor. Bundan önce zaten bir video çekmiştim ama bazı sebeplerden dolayı tekrardan çekme gereksinimi duydum. Az sonra bunun üzerine bir örnek vereceğim. Örnek derken yani <laughs> anlayacaksınız siz. Her neyse arkadaşlar, bakıyoruz şimdi Grayscale şirketinin elinde olan Bitcoin sayısına. Bitcoin toplam ellerinde 645 bin Bitcoin var. Mesela son 24 saatte 35, 7 günde 250, 30 günde 1135 tane Bitcoin satmış bu adamlar. Ve elinde bulundurdukları portföy burada apaçık duruyor. Yani bunları kontrol edebilirsiniz. Neden? Neden? Hemen nedenine geliyorum. Bunu değiştirelim. Bunu şimdi bir örnekle anlatacağım. Mesela Bitcoin'e geldiğimizde arkadaşlar, adamlar 2020 yılında 365 bin Bitcoin'le başlamış. 9 bin dolardan Bitcoin almaya başlamış bu adamlar. Böyle almış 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 maliyetlenmişler. Tabii bunlar aldıkça kriptoda yavaş yavaş yönünü yukarı çevirmiş. Yani sadece tabii bunların elinde olduğunu söylemiyorum ancak bunların da bir pozitif tarafı oldu. 2021 yılına geldiğimizde ellerinde 655, 645, 655 arasında şu an zaten şurada satmışlar görüyorsunuz. Bulundurmuşlar. Elinde hep uzun vade yatırımcısı olmuşlar. Ve bunlar düzeltmeler dışında da Bitcoin üzmemiş. Yani hep pozitif gitmiş. Her neyse arkadaşlar, burada bir coin'i göstermek istiyorum açıkçası. Bir önceki videomda çekmiştim. Tam çektiğim zaman şöyle diyeyim size. Coin'in fiyatı buralardaydı. Yani 69 yok, 1 dolar seviyelerinde gibiydi.
Şimdi bu adamlar 2020'nin Mart ayında toplamaya başlamışlar Batcoin'i. 1.8 milyon almışlar ilk etapta. Sonra hep arttırmışlar. Ama coin'in fiyatı düşmüş. Almışlar düşmüş. Almışlar düşmüş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Bunlar büyük şirketler olduğu için bunlar bu coin'e giriyorsa ya bir bildikleri var ya da araştırmaları sağlam ya da değer yatırımcısı uzun vade ve projelerine güveniyorlar. O yüzden hep elinde arttırmışlar. Hep elinde arttırmışlar. Şu an ellerinde 5.9 milyon Batcoin var. Bat'ın fiyatı şu an an itibariyle de 1.47 civarında seyrediyor. Yani ben inanıyorum ki bu bayağı gidecektir. Tabi projesini araştırmak lazım. Yani şirketleri bu yönden kullanabilirsiniz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım diğer videolarda daha güzel bilgilerle görüşmek üzere.